Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Yüksel abi Bel'Veth aldım. Rakipte Briar var. Briar mı ne o var bakalım. Bel'Veth de Briar'ı tokat edebilecek miyiz? Çok merak ettim abi. Büyük ihtimal yenebilir ama deneyeceğiz. Yani hangisi daha güçlü görmüş olacağız. Bel'Veth support'u gördük ama bence jungle'da daha da güçlü Bel'Veth. Ben jungle line'ı seviyorum yani. Ve ölmesek iyiydi. Öldük. Tık. Güzel. O da video like gelirse yorum gelirse mutlu olurum arkadaşlar. Durup böyle iki yorum ve beğeni efsane olur ya. Çok iyi olur. Vuralım hacı şöyle güzel güzel. Nice abi. Smite de yok ya. Uf ne dinliyoruz ya. Leash sağlam olduğunu seviniyorum. Kötü olduğunu üzülüyorum ya. Öldüm. Öldüm geberdim usta. Şunu basayım da öldük. W vermesek mi? Q mu versek? Şu an W vermeyelim bence. Q verelim. Sanki daha iyi olacak gibi Q. Aynen tek attı. W vermeyince tek attı. Güzel. Topu campleyelim abi. Toplayın ekmek bence ha. Hı, bu ne? Doran Blade, Doran kılıcı Z mi olur lan? Yeni meta. Aa lan Q'de yenemedik. Öldüm oğlum bu ne? Geberdik. Çok şey. Golem. Ölür müyüz ya da alsak? Vur oğlum şuna. Ölmeyiz ya. Aha go. Vur. Hmm, Morde ne kadar kötü oynadı oraya ya. Neyse bakalım. Topu campleyebiliriz. Buraya gelmez inşallah buraya. Tabii can.
Burada biri var. Çık çık çık. Bulmayacağım ya. Güzel. Bel'Veth Power abi. Tamam, çok güzel. Bot lane'i takip etti. Güzel. Uf. Kuşları da alalım. Oyun bitti galiba ya. Ne diyorsunuz? Tamam, koyalım base'i. Of, yoruldum be. Neydi böyle? Her yerden fight çıkarttık. Ne alalım? Hız kesen. Çok bozuk abi. Bunu basıyorsun adam yürüyemiyor. Ama bunu bunu yapsak daha zor orman döneriz değil mi? Zaten dash atıyor. Daha zor orman dönmek daha iyi bence. Ne kadar zor orman o kadar hızlı gank. Topa bir daha pet diyeceğim. Darius'un spellleri yok. Morde ölmüş ya. sekiz farm, otuz dört farm. Hmm, top lane'im niye böyle? Bilmiyorum. Plat değil mi adamlar? Bot yeniyor. Ah be, ölecekler. Çok kötü oldu. Ezde heal var. Niye basmamış acaba? Bekle kanka, geliyorum. Reis nereye gitti ya böyle? O abi. Yürü buraya. Şöyle kanka. O ne abi? Flash'ı varmış bunun. Okey. Okey baba. Güzel güzel. Ah be, ona yemez mi şey? Yeseydi iyi de onu dive'larız ya. Dur baba. Bizim ormanda mıyız lan burayı? Reis'e bak. Benim ormanım dönüyor. Kuşunu aldım diye koşmuş ormanıma. Oğlum dive'lı onu. Ne bekliyorsun? Ben sana dive'lardım dümdüz. Buraya gelecek, buraya öleceğiz bence. Gözüktü çünkü buraya girerken. Yok, hata varayım ki bari. Okey. Buraya geliyor ama ready yok. Bizi gördü. Geliyor.
Güzel. Güzel abi. Kuduruyor şu an. Gelmez ya. Nice. Güzel maç. Adamları kudurtuyoruz. Herald'dan mı istedik ya dümdüz? Herald'da istek iyiydi sanki ya. Yine base red yapalım. İtem bitti, base red yapalım. Herald'a bakalım bir de. Şüphelendim bu adamdan. Briar biraz değişik oynuyor. Yani şüphe verdi çünkü benim ormana girmeyi seviyor. Ben sevmem öyle oyuncuları. Onu darlayacağız. Koşalım dümdüz. Buraya ward lazım ama. Red alıp baksam mı? Dümdüz baksam mı acaba? Çok önemli ama red alıp bakacağım. Red de alabilir oraya gidersek. Bilmiyorum yani, garip oynuyor adam. Koşalım abi. Kata geliyor. Kata botu var ya, böyle camplerse uzarız oyunu arkadaşlar. Bu neymiş ya böyle? Briar burada ya. Briar burada mı? Nerede? Yok kanka. Güzel. Onu da keseriz. Onu da keseriz istiyorsa. Blue'su var. Çalalım abi. Nasıl güçlü? Adamda benim itemin parçası var. bin yüzlü. Bende item bitmiş. Çok güçlü gelme diyor. Ne diyorsun kanka, ne güçlüsü? Dal ya. Rahat oğlum. Rahat rahat. Rahat. Geldim. Ha, Morde var ya. Şaka gibi Morde. Q'sunu yemese daha hızlı olacak adam. Neyse smite harcadı ama okeyiz. Aa, dönüşemiyoruz değil mi? Yok. Dönüşemiyoruz. Olmaz. Alamam ama şuraya dönüşürüz Herald'da. Gelirse smite'ımız yok. İnşallah gelmez. Hmm. Bayağı bir kill alalım. Okey ya. Çok sorun değil. Bunu keserim ya. Gelirse de adam keseriz. Burayı deliyor arkadaşlar Bel'Veth. Hiçbir şey yapamıyor adam. Hiçbir şey yapamıyor. Ha, güzel abi. Gelirse ölürüz. Gelmedi. Okey güzel. Bak bir şey. R at R R. R'yi at da. Hah, sonunda attı R'yi. Bana doğru gelirse iyi olur.
Öldük mü lan? Anladım hocam. Ya çok ping atıyor ki kafama. Yani şu pingi atmasa oyun oynasak dikkatin D'si kalmadı yani. Zınk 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 zınk. altı sıfır oynuyorum oğlum. Embesil misin? Dur. Sakin ol. Sanki işte sıfır oynuyoruz yani. Demek ki iyi oynuyorum yani. Biliyorum oyunu değil mi? Sen kafasına ping atma fight'tayken. Manyak ya adam. At oğlum. Tertemiz. Kafamıza ping atılmadığı zaman mutluyuz arkadaşlar. Atıldı mı stres. Atmayın. İnsan kafasına ping atmayın arkadaşlar. Fight'ta atmayın yani. Fena açar. Çok fokus oldum ya şu anda oyuna. Winlemek istiyorum abi. Böyle bir şey yok. Win maç. Hatta geziyor çünkü korkutuyor beni. Bir de yeni şampiyon korkutucu. O yüzden tırsıyorum. Armor mu M R mı alacağız ya? Armor alacağım ben. Cesaretten tırstım. Güzel gidelim ama. Şuradan devam. Şuradan devam ki devam ki devam ki. Easy easy. Şöyle çakayım biraz. Şöyle alalım. Bu tabi gank gideceğiz ama ejder'e bakmadan gitmeyin değil mi? Bir ejder'e bakalım. Bir de Herald açarız. Şey geçtim mi? Burada tam var mı? Yok, bunu ben alayım. Emelim abi. Tık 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 hızlı teslim ama bota gank atsak iyiymiş. Buraya alınca şimdi belli olacak yerimiz. Kötü oldu bu. Da sürekli objektif almazsak da olmuyor. Smite atmayacağım belki, kimse yok gibi. Biraz da mid açayım. Mid açarsak adam ormana gireriz. Oyun açılır. Ready çıktı zaten herifin. Var mı kimse burada? Flashlar bizi bozar ya. Okey. Red'i var ya onun. Kardeşim red'i var. Burayı istiyor ama burayı vermeyeyim. Zed niye oraya gidiyor? Hayret bu oyun. Okey, güzel. Ne yapıyor lan? Kral ne yapıyorsun?
Ölüyordum ha. Tırstım. İyi vurdu. Tırstım. Ölüyordum. Gidelim. Güzel. Tırstım ama okey ya. Yeni şampiyon deneyeceğim diye alanlar genelde yatalak oluyor arkadaşlar. Bu konu hakkında düşünceleriniz neler? Denemese daha iyi herif yani.
Var olma arzusu ruh gibi.
Oynamıyorsunuz oğlum. Denemeyin işte ya. Yok ettik adamı.
Bu atyapı bırakıldı.
Tabii biraz sıkıntı. Şimdi dede kovalar, ben bundan Blue'sunu keserim. Buraya gelir ki. Burayları iyi kesiyoruz ya. Z, M, T.
Hiçliği besle.
Adam bizi görmedi galiba ya. Garip oyun.
Dönüşümün
Burada gelen üç gün geçer ya.
Ben de boğulacak.
Güzel çar ya Bel'Veth arkadaşlar. Bu ne? Bu anlamıyorum. Aşırı bozuk değil mi?
İşte
Jungle'ı yok ediyor. Support da güçlü. En son mid'de topta falan da oynayacağız bunu. Bu neymiş be moruk? Yok paramparça ediyor. Bozuk abi skill setleri. Çok deşi var. W kitleyip daha deş atabiliyorsunuz. E skill zaten hasar yemiyorsunuz atınca. Bozuk yani. Deli bozuk. Şöyle keselim. Böyle gereksiz bozukluğu var abi çarın. Anlamış değilim.
seni dinliyorum.
Aha dellenmiş şey. Güzel güzel. Briar tilt olmuş abi. Briar'ı ben kestim diye biliyorum birebir ormanda. İlk onu mu kestik? Ne yaptık acaba? Garip. E tek atıyor. Çok güzel. Güzel güzel güzel. Briar'ı böyle denemeye alıyorlar sol ama bence almaması lazım. İyice öğrenilmesi lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor sonra. elli sekiz farm üç sekiz oluyorsunuz. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Dümdüz Briar'la kapışma oynuyorum fark ettiyseniz. Öyle bir şey yok baba. Briar kardeşim öyle bir şey yok. Oo Morde'ye bak, oyun öğretiyor bize oğlum. Adam girmediği ping atar, Herald pingler kral ya.
Ben nefret
Ya sen var ya bence bir koçluk yap takıma gir. E-spor koçluğu. Görüyorum ya. Bana salar mısın diyor. Hayır oğlum. <laughs> Allah'ım sabır. Bu platan çıkmış acaba ya?
Uyarılarına kulak asmadılar.
Kaslim yarım diyor. Git oğlum ya ne kasılacaksın? sıfır iki öyle kaslim diyor. Hayır ya.
Ya gerizekalı ya çocuk. Vallahi salak yani. Ben de kastım. M R P G mi oynuyoruz bebeğim? Ne bu? Dota şey mi? Dota, World of Warcraft mı yavrum? Ne bu? Ben de kastım Herald aldı herif ya. Dalga mı geçiyorsun sen? Anlamadım ki, derdin ne ya? E söyleyince oluyor mu? Ben de her istediğimi yapayım o zaman. Kanka lane'i sağ ben farmlayacağım. Öyle mi yapıyoruz yani? Böyle mi oynuyoruz oyunu? Manyak mıdır nedir ya? Tesar niye böyle? Manyak galiba ya. Aç bari de kuleye alalım. Trolleyeceğim ki bu adamı. Gıcık oldum. Bedava win alıyor. Bok gibi oynuyor. Bir de sal dedim diyor ya. Allah Allah ya reis. Anladım ya. Oğlum salak mısın sen ya? Niye onu alamet diyor. Sabır ya Rabbi. Ya Rabbi şükür ya. Allah ne diyeyim ki. Ne oldu, geleceğim Dari. Ayşe daha şunu gerizekalı aç artık ya. Hadi aç da gideceğim hadi. Açtı sonunda. Bu parayı vermem ben sana tek başına, işine bak. Tamam gidiyorum, aldım paramı. Paramı aldım gidiyorum hacı. Ejder alacağım. Ya bu tarz oyuncuların bence bilmiyorum permaban yemesi falan lazım. Jungle'ım objektifler bende, adam top lane oynuyor. Oyunla alakası yok. Birebir de bir tane kill yok. Leş gibi oynuyor. Geliyor ben aldım kasılayım diyor. Ya sen de kasılsan ne olur gerizekalı. Sen zaten öyle game'de storm koyamadıysan, işe yaramadıysan hiçbir işe yaramazsın. A D carry falan salsak eyvallah diyeceğim. O salınan bir şey değil ki. Ya support jungle'lar onu. Salayım al diye bir şey yok yani hacı. Çok garipler ya cidden. Bize saygıları yok yani oyunculara karşı. Bak ben iyi oynuyorum demek ki saygı duyman bebeğim. Taşıyorum seni. Bok gibi oynuyorsun. Tamam eyvallah ama aynen saygı olabilirsin ya taşıyan insana karşı. Böyle bir embesil olmazsın. İyi olur. Teşekkürler yani. Ne haber kanka? Peki herif. Oynayamaz ya, imkanı yok.
Arılarım daha fazlasını istiyorum. Altımızda dev bir şehir yükseliyor. Benim.
Nasıl çar ama ha? Şş. Aa dönüşemedik. Uzak kal, dönüşemedik. Sen olmasa dönüşürdüm. Bu ne? Oha tek yedi çocuk. Bu ne abi?
Ne ya, vursana. Var mı vur? Adam F F verdi bile ya. G G arkadaşlar. Briar güçlü ama oynayamıyor şeye karşı. Bel'Veth'e karşı oynayamıyor. Maalesef beceremiyor. Ne kadar güçlü olursa olsun yapamıyor abi. Çünkü herif benimle kapışmaya çalışsa ben daha fazla. Artık eskine çok fazla vuruyor. Bilmiyorum, Briar sanki böyle o kadar yani late'de güçlü abi. beş item altı itemde falan eyvallah da olana kadar da bir şey yapamıyor. Bence Bel'Veth'ten oynuyor lan. Bel'Veth'e baksanıza deldim herifleri. Oynatmadım. Gayet iyiydi. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.